Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün PlayStation oynuyoruz. Arkadaşlar bugün Part ikiyi çekiyoruz. Arkadaşlar
Part ikiyi çektik ya.
Part ikiyi çekmedik. Gitmemiş. Arkadaşlar çekmiştik ama o gitmemiş o video size.
Arkadaşlar sizin için tekere kalkıyorum. Kalkmadı. Geriye saracağım.
Arkadaşlar sizi bir yere koymam lazım bir saniye. Arkadaşlar şöyle yakınlaştırayım size. Ha, olmuyor arkadaşlar. Şöyle. İyi. İzleyin siz öyle.
Bu benden size gelsin.
Bana. <laughs> Arkadaşlar size geliyor. Woo! Arkadaşlar ben de ara sıra gelip size A S M R yapacağım. Ya slime'la yani. Birazdan ben. Maşallah. Arkadaşlar geliyorum. Nerede bunun sesleri? Yaptım arkadaşlar birazcık. Arkadaşlar kanal nasıl siliniyor? Lütfen yorumlara yazın ya. Yorumlarımı da açacağım. Açıyorum. Zaten.
Arkadaşlar tekere kalkmıyor.
Sen kaldırmıyorsun da ondandır.
Kaldırıyor.
Kaldıramıyor. <laughs>
Oo, motorun bir şey düşmüş.
Arkadaşlar tekrar yapmaya geliyor. <gasps> Allah. Arkadaşlar düştü ama bir şey olmadı. Geldim arkadaşlar. Dur bakayım.
Arkadaşlar bu kadar.
Sen bana mı diyor?
Ne?
Gördük.
Ne?
İzle. İzle. Sen bana mı kaldıramazsın diyorsun oğlum?
Hayır, kaldıramıyorum dedim. Yani şey dedim, ona dedim. Sen zaten oynuyorsun. <laughs>
Arkadaşlar bu benden size gelsin.
Like at.
Ama like de atın.
Oh! Oh my god, oh my god.
Sizin için o kadar ön kaldırdım.
Arkadaşlar yeni geleceğim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar yeni geldim. Şöyle hem izleyin hem yapayım. <laughs> Bir dakika arkadaşlar, hemen şöyle yapacağım. Şöyle. Ay yırtıldı.
Hadi gel görsünler. Tekere kalkacağım.
Kalk. Buradan görüyorlar zaten. Hadi kalk bakalım. Hadi.
Aa, dur.
Arkadaşlar yapıyorum.
Arkadaşlar. Şimdi ön kaldırıyorum. İyi izleyin.
Oo maşallah. <laughs>
Arkadaşlar dördüncü vitese kadar gittim.
Aferin. Aferin sana Tutu, maşallah.
Geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, sizi öne alacağım. Yakından izleyin diye. Bir dakika. Hadi alıyorum. Arkadaşlar bu şekilde. Oo, oradan da izleniyor. <laughs> Yarışmacılar izlesin diye. Herkes seni izliyor şuradan. Değil mi arkadaşlar oradan? Oh my god.
Arkadaşlar bir dakika.
<laughs> Çok komik oldu az önce. Değil mi? Arkadaşlar hemen geleceğiz. Arkadaşlar e, bir şeyler yiyeceğiz. E, canınız çekmesin diye göstermiyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Alperen de geldi. Arkadaşlar e, biz şimdi bir şeyler yiyeceğiz. O yüzden videoyu kapatmak zorundayım. İstiyorsanız yorumlara yazın, devamı gelsin mi? Bay bay.